Merhaba. Bu videoda Yeni Zelanda beş doları inceliyoruz. Koleksiyonumdaki tasarımını en çok beğendiğim paralardan biri. Polimer malzeme ile üretilmiş bir banknot. Bildiğiniz üzere polimer ıslanmaya ve yırtılmaya karşı oldukça dayanıklı bir malzeme. Bu yüzden son zamanlarda bu tarz paralar epey yaygınlaştı. Şimdi biraz teknik detaylarından bahsedelim. Bu iki bin on beş yılına ait A B seri numarasıyla gelmiş çil kondisyonda bir para. Şöyle ışıkta göstereyim kondisyonunu. Gördüğünüz gibi üzerinde herhangi bir çizik, buruşuk veya deformasyon yok. Kanada'da basılmış, güncel, halen dolaşımda olan bir para. Bu yüzden uygun fiyatlara kolayca ulaşılabilir. Şimdi tasarımsal özelliklerine bakalım. Turuncu tonlarda çok renkli olarak tasarlanmış. Burada ülkenin iki resmi dili İngilizce ve Maori diliyle yazılmış ana başlığı görüyoruz. Ön yüzdeki ana figür Sir Edmund Hillary, Yeni Zelandalı dağcı, Everest Dağı'na ilk tırmanan kişi oluyor kendisi. Ülkenin milli kahramanı olarak anılıyor. Bu yüzden kendisine devlet tarafından Sir unvanı verilmiş. Hemen solunda bir dağ resmi görüyoruz. Ben ilk gördüğümde burayı Everest Dağı zannetmiştim fakat değilmiş. Bu dağ Yeni Zelanda'nın en yüksek zirvesi olan Cook Dağı. üç bin yedi yüz yirmi dört metre yüksekliği var. Burada bir penguen ikonu görüyoruz. Arka tarafta bu penguenden daha detaylı bahsedeceğim. Şimdi paranın arka yüzünü çevirelim. Gördüğünüz üzere burada daha detaylı bir penguen resmi var. Bu sarı gözlü penguen Hoiho olarak biliniyor. Burada yazıyor zaten. Yeni Zelanda ve civarında yaşıyor. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan dünyanın en nadir görülen penguen türlerinden biri. Buradaki manzara ise Yeni Zelanda'nın güneyindeki Campbell adasına ait. Campbell papatyası ve roz zambağı adaya ait en, endemik türler. Burada Campbell papatyasını görüyoruz, mor renkli. Burada da roz zambağı. Şimdi filigran bölgesine bir yakınlaşalım. Ee, bu kısım şeffaf ve Yeni Zelanda'ya ait ikonlar bulunuyor. Açısını değiştirdiğimizde renkler de değişiyor gördüğünüz gibi. Şöyle güvenlik amacıyla yerleştirilmiş bir detay. Yeni Zelanda beş doları bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.